Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere div ve span adında iki farklı kelimeden bahsedeceğim. Bu kelimelerin kullanımından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bugün öncelikle şurada bir sitede arattığım bir yer var. Kayseri Belediyesi'nin kent müzesini aratmıştım. Gördüğünüz gibi ekranda bir yazı var. Bu yazıda başlangıç kısımları, hani daha doğrusu ilk kısımlar siyah, diğer kısımları ise normal yazı şeklinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu aldım, kopyaladım, tamam mı? Buraya kaydettim. Bakın aynı yazıyı buraya olduğu gibi kaydettim. Şimdi bakın buradaki görünüşüne bakın, buradaki görünüşüne bakın. Şimdi ben bunu çalıştırdığım zaman bakın run without debugging diyorum. Çalıştırdığım zaman hiç aldığım görüntüye benzemiyor. Bakın aldığım görüntü şurada. Bakın şurada görüntüye bakın. Ve bu görüntüyle kaydettiğimiz görüntü arasında hiçbir benzerlik yok. Özellikle mesela paragraf şeklinde bir ifademiz yok. Başlıklarımız siyah değil, değil mi? Şimdi arkadaşlar bunu div ve span kullanarak biraz anlatmaya çalışacağım. Bakın şimdi arkadaşlar bunların arasında BR koyduğunuz zaman zaten paragraf yapısını yaparsınız. Ha, BR koymadan da arkadaşlar div kullanarak da bunu yapabilirsiniz. Mesela div'i buraya koyduğunuz zaman bakın div'i buraya koyduğunuz zaman açılış kapanışı var. CTRL X yapıyorum. Şuraya koyuyorum. Bakın CTRL V yapıyorum. CTRL S. Şimdi burayı açıyorum. Bakın ne yaptı? O kısmı, yani div içine aldığım kısmı ne yaptı? Bir paragraf şeklinde yazdı. Ama hala siyah şekilde yazmıyor. Şimdi arkadaşlar şu div kısmını şimdi kaldırıyorum arkadaşlar. Şimdi anlatacağım ilk şey arkadaşlar span. Bakın span'le başlayacak olursak. Span dediğimiz ifadede arkadaşlar kelimeler üzerine herhangi bir şey yapmak istiyorsak, bakın kelimeler üzerine herhangi bir şey yapmak istiyorsak ve hepsini aynı anda yapmak istiyorsak span kelimesini kullanabiliriz arkadaşlar. Span'de mesela buraya aldım arkadaşlar. Bunu da aynı şeyde span'e alabilirim. Çünkü hepsinde fark ettiyseniz ana paragrafta bunların hepsi siyah şekildeydi arkadaşlar. Şimdi span'in içine bunu arkadaşlar istersem burası CSS'e giriyoruz. CSS'ye giriyor aslında arkadaşlar. ID'yi koyarak bunların hepsine aynı işlemi yaptırabilirim. Ya da ID'yi kullanmadan şimdi CSS'e girmediğimiz için style özelliği de bunu yapabilirim. Style yazdınız arkadaşlar. Ne yapabilirim mesela buraya? Font weight diyorum arkadaşlar. Kalın olmasını istediğim için 9 diyorum. Ya daha kalın gözüksün diye. Mesela bunu CTRL S yapıyorum. Arkadaşlar alttakine de aynısını yapayım. Font weight. Bunlar dediğim gibi arkadaşlar CSS özelliği. Şimdi CTRL S yapıyorum arkadaşlar. Bakın aynı şeyi buraya getiriyorum. F5 yaptığım zaman gördüğünüz gibi özellikler ve sergilenen eserler dediğimiz kısımlar siyahlandı. Yani daha böyle renkli çıktı. Hani bunu daha önce bold dediğimiz B ifadesiyle falan yapabiliyorduk ama buradaki ifademiz biraz daha kullanışlı. Çünkü ben bunu CSS özelliğinde, tamam mı? Hepsine aynı şeyi verip birden fazla işlemi yapabiliyorum. Yani kalınlığını değiştirebiliyorum, rengini değiştirebiliyorum, başka şeyleri değiştirebiliyorum. Bu şekilde, tamam mı?
Span olarak verdiğim kelimelere bu işlemin hepsini yapabiliyorum. Şimdi span bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Span yani oradaki bir kelimeyi, yani paragrafın içindeki kelimelerin hepsine aynı özellikleri uygulayacaksam ve bunu CSS ile yapacaksam span'le ID atayarak bunu yapabilirim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bakın, CSS şu an için bilmediğim için ID ve kullanımını CSS'te anlatacağım arkadaşlar. ID ile bir şey verirsin, dersin ki işte buradaki kelimeler yapacağım işlemler dersiniz. Burada ne yaptınız? Bunların hepsini kelimeler ne diyelim ona şifresini vererek bu şifreyle, tamam mı? CSS'te bunlara bir şeyler atayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın hepsine aynı ID veririm ve hepsine birine yaptığım şey hepsine bir seferde geçerli olmuş olur. Yoksa bu şeyi yapmazsam hepsine tek tek style özelliği kullanmak zorunda kalırım. Şimdi bir de div özelliğimiz var arkadaşlar. Bakın dediğim gibi span dediğimiz şey sadece kelimeler üzerine yaptığımız bir işlem. Şimdi div özelliği de arkadaşlar bizim şimdi paragraflarda biz iç içe olan paragraflarda farklı şeyler yapmak isteyebiliriz. Mesela ben burada bütün paragrafı div içine aldım. Sonra dedim ki arkadaşlar şu kısmı başka bir div alayım. Bakın şuraya kadar nereye olsun? Şurası tam olsun şuraya kadar. Gerçi onu oraya yazınca arkadaşlar biraz şey yaptı. Onu sileceğim. Şu kısım sildim, tamam. Şimdi bakın divin içinde başka bir div tanımladım. Yani evin içinde oda, odanın içinde başka bir oda şeklinde tanımlama gibi düşünün. Şimdi mesela ben burada arkadaşlar şuraya bir tane daha div yazıyorum. Bakın istediğim kadar iç içe div yazabilirim. Ha dışarıda da yazabilirim arkadaşlar. Ben sadece şu an iç içe yazarak göstermek istiyorum. CTRL V. Bakın ne yaptım? 3 tane div yazmış oldum. Bunu şey gibi düşünün. İlk divimiz bakın şurada div. Gördüğünüz gibi siyah hemen tarandı. İlk divimiz apartman. Sonra ikinci divimiz apartmanın bir katı. Üçüncü divimiz de apartmandaki katın içindeki bir daire gibi düşünün, tamam mı? Yani birine yaptığımız işlem, en dıştaki dive yaptığımız işlem tüm apartmanı etkilerken içindeki birinci divde yaptığımız şey, ikinci divde yaptığımız şey katı etkiliyor. Üçüncü divde yaptığımız ise sadece daireyi etkiliyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar yine style özelliğinden bahsederek anlatacağım. Çünkü en kolay o gözüküyor şu an gözüme. Style özelliğe başlayalım mesela arkadaşlar. Style'da background color. Bakın background color yani arkasının rengi. Mesela aqua diyorum. İkinci divimize göreyim. İkinci divimiz neredeydi? Şuradaydı. Aynı şeyde style diyeceğim arkadaşlar. Bakın style. Yine background color. Yani anlatmanın en kolay yollarından bir tanesinin bu olduğunu düşündüğüm için arkadaşlar bunu kullanıyorum. Şimdi buna brown diyelim. Üçüncüsünde de divimiz arkadaşlar. Bakalım buna ne diyelim. Yine style diyeceğim. Yine background color. Bakın background color. Buna da saçma bir renk verelim. Yine ne olsun? Sarı olsun. Şimdi arkadaşlar. Şimdi 3 renk verdim değil mi? Tabii bunların hani daha iyi anlaşması için margin de vereceğim arkadaşlar. Yani kenarlıkları, kenardan boşluğumuz olsun mantığında. Birincisine 20 px. Hatta hepsinin aynısını verebilirim arkadaşlar. Şunu alıyorum, kopyalıyorum. Diğeri neredeydi? Şurada. CTRL V.
Üçüncüsü de şuradaydı. CTRL V. Yine aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar, kaydettikten sonra bakın div'i nasıl yaptığını göreceksiniz. Şimdi F5 yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın en dıştaki, hatırlıyorsanız en dıştaki aqua'ydı. Yani mavi, açık maviydi. En dıştaki, gördüğünüz gibi en dıştaki kısmımız açık mavi. Bir içindeki kısmımız kahverengi diyordu. En içteki kısmımız da sarıya yakın bir renk diyorduk. Arkadaşlar, yani bizim divimiz, tamam mı? En dıştaki divi tanımladığımız aslında hepsini geçerli. Ama içerideki divi değiştirdiğimiz için ne yaptı? İçinde farklı bir şey olmuş oldu. Yani bizim divin olduğu bloktaki kısma yapmak istediğimiz şeyi gösteriyor arkadaşlar. Bakın, span sadece kelimeler üzerinde işlem yapıyor. Yani bir kelimeyi seçersiniz ve birden fazla kelimeyi seçip onun üzerine işlem yaptırabilirsiniz. Ama div'de ise tüm paragraf üzerinde, işte en dıştan en içe doğru. Ha, istersem tek div'de bu işi yapabilirdim. Ama işte böyle iç içe rengarenk ya da farklı şeyler yapmak istiyorsam, birden fazla paragraf farklı, iç içe şeyler uygulamak istiyorsam bu mantıklı görünen bir hareket arkadaşlar. Bu arkadaşlar büyük proje yapıyorsanız, bakın büyük projeler yapıyorsanız kesinlikle div ve span yapısını öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü CSS kullanırken, tamam mı? Mutlaka sizin o adresi göstermeniz gerekir. Adresi göstermenin en kolay yolu da div'e tamam bir şeyler atamaktır. Ve div ve span'e atarken arkadaşlar, size tekrar söyleyeyim. E, ileride göreceğiz. Biz buraya ID tanımlıyoruz. ID nedir arkadaşlar? Düşünün ID. ID, Identification Card İngilizce olarak düşünün, tamam mı? ID yani bunun şey kimliği. Yani sen diyorsun ki bu divin kimliği budur. Mesela nedir? Kedi. Bakın şimdi ben bunu CSS'te kedi CSS'te açarsam, tabii CSS açarsam kediye yaptığım her işlem divin tamamını yapılacak demektir. Tamam mı? Buraya bakın, ID'ye kendimiz belirliyoruz arkadaşlar. ID kısmını ileride CSS'te tekrar söyleyeceğim. Bakın, ID kısmına atacağımız kelimeler özel kelimeler olması gerekmiyor. Kendimiz belirliyoruz. Hani kendimiz ileride rahatlıkla bulabileceğimiz kelimeleri seçiyoruz. Bunu bütün her şeye uygulayabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, div ve span'i bu şekilde kullanıyoruz. Umarım anlatabilmişimdir. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim. Div çok büyük projelerde ve span çok büyük projelerde çok faydası olacak iki yapımızdır arkadaşlar.